Esbabı kabul dairesinde olmalı. Çünkü bazı şerait dahilinde dua makbul olur. Şeraiti kabulün içtimai nispetinde makbuliyeti ziyadeleşir. Ez cümle, dua edileceği vakit istiğfarla manevi temizlenmeli. Sonra makbul bir dua olan salavat-ı şerifeyi şefaatçi gibi zikretmeli. Ve ahirde yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bizahril gayb, yani gıyaben dua etmek. Hem hadiste ve Kur'an'da gelen mes'ur dualarla dua etmek. Mesela, Allah'ım senden kendim ve onun için dünyada ve ahirette af ve afiyet istiyorum. Ey Rabbimiz! Bize dünyada da güzellik ver, ahirette de güzellik ver ve bizi cehennem ateşinin azabından koru gibi cami dualarla dua etmek. Hem hulus ve huşu ve huzuru kalple dua etmek. Hem namazın sonunda, bilhassa sabah namazından sonra, hem mevaki mübarekede, hususan mescitlerde, hem cumada, hususan saat-ı icabede, hem şuhuru selasede, hususan leyali-i meşhurede, hem Ramazan'da, hususan Leyle-i Kadir'de dua etmek, kabule karin olması rahmeti ilahiyeden kaviyen memuldür. O makbul duanın ya aynen dünyada eseri görünür veyahut dua olunanın ahiretine ve hayat-ı ebediyesi cihetinde makbul olur. Demek aynı maksat yerine gelmezse dua kabul olmadı denilmez. Belki daha iyi bir surette kabul edilmiş denilir.